Azap vererek, belayla bütün ümmetleri hizaya getirmiştir. Kur'an'ı açın, Allah'ın yöntemi budur. Hep belayla hizaya getirir insanları. Allah diyor ki insanlar zalim ve cahildir diyor. Zaluma ve cehula diyor. Ve nankördürler diyor. Yani büyük bölümün böyle olduğunu söylüyor Allah. O yüzden nasihatla, sözle insanlar düzelmiyor. Belayla ve felaketle düzeliyorlar. O yüzden Allah çok çaplı, çok şiddetli, bütün dünyayı saran bazen, bazen bir bölgeyi saran büyük felaketler vererek insanlar kendine çeviriyor. Yoksa vazgeçmiyor insanlar. Ve ıslah olmuyorlar. Yani mesela bak herhangi bir sayfa açayım Kur'an'dan. Her yerde kardeşlerim bilirler. Açın mesela. Mesela bak Yusuf Suresi. Evet. Yusuf Suresi evvelki sure ne? Hud Suresi. Hud Suresi 118. Eğer Rabbin dileseydi şeytandan Allah'a sığınırım, insanları elbette tek bir ümmet kılardı. Tek bir ümmet. Oysa onlar anlaşmazlığı sürdürmektedirler. Bak, oysa onlar anlaşmazlığı sürdürmektedirler. Ne demek istiyor Allah? Ben onlara anlaşmazlığı yarattım. Ben onları ayrı ayrı dinler ve mezheplere ayırdım. İstesem hepsini bir tek din yapardım diyor. Bak açık söylüyor Allah. Eğer Rabbin dileseydi insanları elbette tek bir ümmet kılardı. Hepsi tek bir dine bağlı olurdu. Öyle yaratmadım diyor Allah. İmtihan için ayrı ayrı dinler, mezhepler ve gruplar olarak ayırdım diyor Allah. Ama bunu da yapmayacaksınız diyor Allah. Ben böyle yaratıyorum bunu ama siz bunu yapmayacaksınız diyor Allah. Rabbin rahmet ettikleri dışında onları bunun için yarattı. Bak Allah'ın rahmet ettikleri dışında, onları bunun için yarattı. Rahmet ettikleri dışında ama. Böylece Rabbinin şu sözü tamamlanıp gerçekleşmiştir. Andolsun Allah yemin ettim diyor. Cehennemi cinlerden ve insanlardan kafirlerin tümüyle dolduracağım. Daha dünya yaratılmadan bunu söylüyor Allah. Yani çaka çaka dolduracağım cehennemi diyor. Cehennem için özel adam yaratıyor Allah. Nasıl oluyor diyorlar. Anlatırım. Batın ilmini anlarsın. Ledün ilmini anlarsın. Zahir ilmini anlayamazsın. Hoca efendi çıkıyor televizyonda.
4 saat, 5 saat anlatıyorlar. Kendileri de ne anlattıklarını anlamıyorlar.
Evet.
Bak kendilerinin anlattığını anlamıyor. Kendi anlattığına kendi inanmıyor.
Evet. Evet.
Çırpınıyorlar. Çünkü zahir ilmini anlatamaz. Bu batın ilmini anlatılacak. İlmi ledünle anlatılacak bir ilimdir.
Evet inşallah.
İman etmeyenlere de ki yapabileceğinizi yapın. Elbet biz de yapacağız. Bu ne demek? Bela gelecek. Siz Müslümanlara bela getirmeye çalışacaksınız. Ama biz size öyle bir bela getireceğiz ki, Allah size öyle bir bela getirecek ki, kıyası kabil değil. Helak olacaksınız diyor Cenab-ı Allah. Ve gözleyip durun. Gerçekten de biz de gözleyip duruyoruz. Neyi? Belayı. Belayla hizaya getiriyor Allah.